Headshot Logic Man'e doğru. Mayer son kalan isim. C T vurabilir. O da olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Çok güzel bir prefire ile başladı. Bir de yok. Güzel bir double pick var ve yapabileceği de fazla bir şey yok. İlk kill alsa daha iyi.
Roundu mu alacaksın? Üzerine gidiyor. Ama yakaladık Bey'de Coldzera'yı.
Engin havada yakalıyor imorr. Kebi'yi vurdu. C T'den pick gelecek. imorr bir tane daha vurdu. Bu arada tek başına kaldı. İnanılmaz bir performans Imorr'dan. Bir avantaj oluşabilir mi? Engin Raz'ı vurdu. Teke tek pozisyonda kaldı. Bir tarafa baktı. Tekrar merdiveni piklemeye karar verdi. Soldan çıkan Twinix'i vurdu ve ilk roundunu kazandırıyor Sangal takımına.
Eksiltmeleri gerekecek. imorr önüne de çıktı. imorr çekti bir kili. Diğer oyuncunun da orada olduğunun farkında. Hayır artık imorr! O ne? imorr! No flash!
Çok sensei derken fazla
Logic Man tek başına on üç canı var. ikiye tek pozisyon. Logic Man ilkine vurdu. Teke tek pozisyonda karşısında Moplant var. yetmiş iki Logic Man'de A W P var. Moplant çok sakin. Acele etmedi Logic Man. İnanılmaz. on üç can.
Solunu düşürse yan Olur.
Yakaladı.
Onun da düşür, Site'ı da düşürüyor Engin.
Engin ne yapıyorsun?
Feride düşürdü, şimdi bomba kuracak. Coldzera ile birebir kaldık. Biz sadece bir oyuncu düşürmeni isterken roundu mu alacaksın? Üzerine gidiyor yakaladık Bey'de Coldzera'yı.
Ama
Round geliyor, helal olsun sana Engin.
Mayer geldi. İki tane kill. Mayer'den çok güzel üç tane headshot geldi. İkişer ikişer attı mermileri.
Smoke'un arkasına hemen bir boost geliyor. Side'ın üzerinde çok güzel reaksiyon Paz.
Soldan bir destek var. B'ye gelecekler. Kalabalık B'deyiz. Mayer attı nade'ini. Yapabilir mi? İyi uçurduk. İnanılmaz bir oyun. İnanılmaz bir oyun. Bir boost gelir. Logic Man uçar. Logic Man uçtu. Yakalar mı? Yakaladı Logic Man. Çok güzelken Logic Man eve gitti. Çok aktif oynadı Logic Man. Evi de yakaladı. Tekrar pick var. Engin. İnanılmaz bir setup. Sangal o kadar önemli bir B'yi savunan oyuncularımız. O smoke'tan çıkacaklar. Bastı Logic Man. İkisini de vurdu. Çıkarmadı. Çık yenilendi. Flash geldi. Logic Man <laughs> çıkarmıyor. Vurmaya devam ediyor. Logic Man hepsini öldürdü. Hepsini öldürdü Logic Man. İnanılmazsın. Hangi tarafa bakacağını şaşırdı. Imorlar seni vurdu. Mayer stile vurdu. Mayer devam etti spreyine. İki kişi bıraktık rakibimizi. M D L geliyor mu? Sangal takımı M D L'e çıkıyor mu? imorr mu? Plan de vurdu. Alex'i de vurdu. Sangal takımı otuz altıncı sezonda M D L'de ülkemizi temsil etmeye hak kazandı. İnanılmaz bir performans. İnanılmaz bir süreç. Ve Sangal M D L'de bayrağımızı dalgalandıracaklar önümüzdeki sezonda. Gerçekten tüm oyuncuları teker teker tebrik ediyorum arkadaşlar.
Wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I would have stayed up with you all night had I known how to save a life.